Evet arkadaşlar, kuzenlerimle birlikte evcilik oynuyoruz. Başla. Şimdi.
Şimdi ne yapalım?
Evet. Meyveleri alıyoruz.
İlk hamburger pişirelim, tamam mı? Şurası ocağı.
Ben de...
Hadi bana hamburger hazırlayın çocuklar. Bakalım en güzel sipariş kiminki olacak? Hicran sen de bana çay demle kızım.
Tamam.
Berat sen de bana bir meyve tabağı hazırlar mısın?
Hazırlayayım hemen efendim.
Hadi bakalım bana leziz leziz yemekler yapın arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ama bıçak tehlikeli olabilir.
Başka ne yapayım?
Dikkatli olun.
Sen bana içecek hazırla güzel güzel.
Hazırladım.
Hamburgerin.
Ay arkadaşlar hamburgere bakın, o kadar çok acıktım ki. Ay hamburger. Berat sen bana meyve tabağı mı hazırlıyorsun oğlum? Hı?
Abla ben zaten yapıyorum.
Arkadaşlar hamburgerin güzelliğine bakın.
Bu da limonata.
Domates koymuş, peynir. Ay limonatam da geldi.
Buyurun efendim, meyveniz geldi.
Ay meyvelerime bakın. Berat'cığım bunları tabağa koy anneciğim. Tencerenin içine meyveler sanki pek olmamış. Tabak isterim ona ben.
Getir Berat, getir.
Hamburgerin güzelliğine bakın.
İşte tabaklara sığmıyorlar.
Yam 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 yam.
Buyurun.
Oo, bugün karnım çok doyacak arkadaşlar. İçeceğim bile gelmiş. Ay kızlarım bana karpuz bile kesmiş. Kıpkırmızı şu karpuzun güzelliğine bakın arkadaşlar. Ay oh oh oh, getirin getirin, ziyafet var ziyafet var. Bakın bakın yemeklerime bakın arkadaşlar. Kızlarım bana nasıl güzel şeyler hazırlamış. Ellerinize sağlık. Aferin benim kızlarıma.
Anne ben sana yumurta pişiriyorum.
Ay çileğe bakın arkadaşlar.
Ben yumurta pişireceğim sana.
Tamam bana yumurta pişir. Hicran sen bana ne yapmak istersin kızım?
Bir tane balık pişireyim.
Balık. Oo çok faydalı değil mi balık?
Evet.
Vallahi yiyen çocuklar akıllı olur.
Evet balık. Evet balık yiyen çocuklar çok akıllı olur. Haftada bir balık yemeliyiz. Hilal sen ne yapıyorsun?
Ben kurabiye pişireceğim.
Kurabiye vay. Arkadaşlar Hilal'le biz dedesine Babalar Günü sürprizi için çok güzel bir pasta hazırladık. Sonra size onu da gösteririz.
Buyurun efendim, geldi.
Ne pişirdin Berat'cığım bana?
Yumurta pişirdim.
Yumurta pişirdin.
Ama dikkatli ol, biraz ekşi.
Yumurta. Yok yok, yumurta eşki olmaz ki oğlum. Yumurta kahvaltıda olur. Bak bakalım. Kuzenin ne yapmış? Aç bakalım. Açamıyorum arkadaşlar. Açamıyorum, açamıyorum, açamıyorum. <laughs> Hadi aç bakalım Berat. Oo, çok güzel şeyler hazırlıyor. Bu kızlar çok becerikliymiş ya.
<laughs>
Karpuzumun güzelliğine bakın arkadaşlar. Karpuzumun güzelliğine bakın.
Ben şimdi sana ördek pişireceğim.
Oh. Ördek mi?
<laughs>
Menüde ördek bile var. Vay vay vay. Ah, kurabiyelerim geldi. Kurabiye kalıplarım da çok güzelmiş ya. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Menüye bakar mısınız arkadaşlar? Menüde ördek bile var. Yam yam yam. Aa, Berat, Berat aç ağzını, ördek. Ördek yani.
Yemeyeceğim.
<laughs> Ördek yani çok güzel olur.
Yemeyeceğim, vallahi gerçekten.
Ellerinize sağlık kızlarım. Çok teşekkür ederim bu menü için.
Parayı alabilir miyim?
50 oo, paralara bakın paralara. Ay düştü.
Ne yaptın?
Dolar mı bunlar? Ben mi yanlış görüyorum?
Dolar.
Dolar. Vay vay vay. Bunlar kimin paraları?
Parayı alabilir miyim?
Evet al kızım. Hamburgerin fiyatı ne kadar?
200 dolar.
200 dolar.
200 dolar. Bakayım 200 dolarım var mıymış? Bakıyorum. Şöyle yapsam. Ay çok param var ama 200 dolar mı demiştiniz?
Olur.
Çıkmıyor. 10, 15, 20, 25, 25, 35, 45, 55, 56, 57. Ay 56 dolarım var. 57 pardon.
Onları alayım ben şöyle.
Al. Bütün paramı bu yemek güzel yemekler için verdim arkadaşlar. Bunlara ödedim ben.
Hatta hepsi de benden olsun. Alın şu paranın hepsini.
Vay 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 vay. Arkadaşlar paraya bak, çok zenginim. Vay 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 vay. <gasps> Şu paralara bakın arkadaşlar, çok zenginiz bugün ya.
Bıçak nerede? Bıçak. Al.
Ay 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 ah. Gerçek para. Biri bana gerçek bir şey verdi. Euro verdi. Gerçek. Al Berat. Hadi git bununla bir şeyler al kendine. Al yavrum al. Al yavrum.
Bıçak nerede bu arada?
<laughs> Hadi.
Meyveleri doğramam gerekiyor.
Al.
Hadi siz bana bir daha bir şey hazırlayın bakalım. Güzel bir menü.
Onları getireceğim.
Hadi bakalım ne çıkacak?
Getireyim.
Oo arkadaşlar menüde balık bile vardı biliyor musunuz?
Ben pişirdim.
<gasps> Bunu da Hicran pişirdi. Hicran arkadaşımız pişirdi. Ellerine sağlık Hicran. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ay yerim sizi ben ya.